Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İslamiyet'te dört kapı vardır. Bunun birincisi şeriat. Şeriata evvel olduğu halde biz ibadet ve taatlarımızı yaparız. İslamiyet'i benimsemiş olan bütün insanlar mutlaka emir ve yasaklara uymak mecburiyetindedir. Bu emirdir. İnanan bir kişi mutlaka bunları yapmalıdır. İkincisi tarikat kapısı, hakikat kapısı ve marifet kapılarıdır. Tarikat kapısı mecbur değildir İslamiyet'te. Hakikat kapısı mecbur değildir. Ve marifet kapısı da mecbur değildir. Tek şeriat kapısı mecburdur, takdir olarak. Ama bu insan namaz kılar, Kur'an okur, hacca gider, bütün ibadet ve taatları yaptığı halde kendisinin stres, üzüntü, keder, alamadım, veremedim dertlerden kurtulmadığı için Allah Allah, Cenab-ı Allah bana diyor ki Ankebut suresinin kırk beşinci ayeti kerimesinde namaz insanları bütün fuhşattan ve kötülüklerden korur diyor. Halbuki bende bu kötülükler gitmedi. Stres var, üzüntüm var, keder var, alamadım, veremedim, mal derdi, çocuk, çocuk derdi, karı derdi, koca derdi derken cehennemi mi yaşıyorum ben diyor o kişi. Heh, o zaman işte o taklit yaptığı ibadet ve taatların neden fayda vermediğini <coughs> araştırmak suretiyle tarik, yani tarik demek yol demektir. Ne yolu? İlim yolu, irfaniyet yolu. Ben namaz kılıyorum ama bu namazın aslı nedir ki? Ben bundan istifade edemiyorum. Ben oruç tutuyorum ama oruçtan neden istifade edemiyorum? Bunun aslını öğrenmem lazım diye bir ilim irfaniyet yoluna dahil olur. Hayalindeki, zandaki bir Allah'a tahayyül etmek yalnız nedir? Farzdır. Yani Allah'ın emir ve yasaklarını uygulamak farzdır. Ama bilmeyerek yaptığı için bu şeriat bölümündeki olan kardeşlerimiz kendilerindeki o bütün eksikleri izale etmeleri de mümkün değil. Onun için bunların izalesi için onun aslını öğrenmesi lazımdır. Namaz kılıyor. Namaz müminin miracı. Miraç ise Cenab-ı Hak'la görüşmektir. Rabbimle ben neden görüşemiyorum <laughs> diye kendisinde bir dert edinir ve ondan sonra da huzurunu ve mutluluğunu araştırmak suretiyle bulmaya arzu ederse tarikat bölümünü ve hakikat bölümünde de kişi artık şuhuda sahip olur. Şuhud demek görmek demektir. Yalnız görmek, görmek Bu gördüğümüz değildir. Görmek, kulağınızla duyduğunuzu gözünüzle görürseniz kalbiniz tasdik eder. O tasdik edildikten sonra görüntüye şuhut denir. Yoksa kulağınızla duyduğunuz yalnız gözünüzle görmeniz, kalbinizin tasdiksiz olarak görmenize görme denmez. O basardır. Ama kalbin tasdikten sonra görünene de basiret denir. Aradaki fark bu. Bunun için bilhassa bu tahsile gönül vermiş melami kardeşlerimizden bu ilahinin özeti melami kardeşlerime böyle bir tecelli oldu. Çünkü aynı devreleri hepimiz yaşıyoruz. Bu ilahide diyoruz ki bilen ve bilinen o dersin. İlimde söylüyoruz. Yaşıyormuş gibi söylersin. Yaşıyor muyuz? Bilen o, bilinen o. Peki bilme, bilim, bilim onunsa bilim sahibinden öğrenirken kimden öğrendiğimizi ne düşünüyoruz? Mürşid-i Kamil'in huzuruna geliyoruz. Mürşid-i Kamil'in mazarından bana Rabbim hitap ediyor diyemesini bilmiyoruz. Ve Ahmet Efendi'nin sohbetine gittim diyorsunuz. Ahmet Efendi'nin ilmi yoktur, irfaniyeti yoktur. Hem diyorsun ki ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Kuvvet ve kudret Allah'ındır diyorsun. Ondan sonra diyorsun ki Ahmet Efendi'nin sohbetinden ben diyorsun şu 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 bilgileri elde ettim. Oluyor mu? Olmuyor. Demek ki bilen o olduğunu, bilinen o olduğunu bilelim. Bilen ve bilinen o dersin. Yaşıyormuş gibi söylersin bir de. Bu yaşamadığın halde yaşayarak söylersen bu yalancılıktır. Yalancılık da büyüksün, büyük günahtır. Biz melamiliğe girerken daha birinci maddesinde ne diyoruz? Yalan, yalan söylemeyeceksin. Çünkü yalan büyük günahtır diyoruz. Ama biz menfaatimize geldiği zaman yalan söylemekten de çekinmiyoruz. Daim yaşantına bakınca ki senin yaşantın fiillerinle açığa çıkar. Senindeki fiillerle görülüyor o zaten. Cehennemli yaşıyorsun. Senin bilgin hep o diyorsun ama bilenin kim olduğunu bilmediğin için Ahmet'e nispet etmekten, Mehmet'e nispet etmekten mütevellit ikilikten, itiraftan kurtulamıyorsun. Fehmi Efendi Hazretleri ne diyor? Diyor ki ariflerde, ariflerde ar olmaz, hiçbir şeyden kar olmaz. Kahrı lütfu bilmeyen hiçbir dem rahat olmaz. Kahırla lütfuyu birleştirmediğiniz müddetçe ikilik deminde iken asla ve asla mutlu olmanız mümkün değildir.
Nefis kendisini ayrı, Allah'ı ayrı kabul eden bir varlıktır. Kendine has bir nefsin şeyi yoktur, varlığı yoktur. Ama Allah'ı ayrı, kendisini ayrı kabul eder. İşte melamiler, melamiler hayaldeki, zandaki Allah'tan bizzat kendilerindeki Allah ve Muhammed'i bilincinin tahsilini yaparlar. Bütün zerreden küreye kadar bütün varlıklarda da Cenab-ı Allah'ın hüviyet ve emniyetini tahsilini yaparlar. Mesele budur. O zaman bilen ve bilinenin, anlatan ve dinleyenin kim olduğunu bilmiş olur. Ama bunu ilimle biliyor fakat yaşayamadığı için de kendisi yaşıyormuş gibi gösterip cehennemini yaşıyor. Daim yaşantına bakınca cehennemini yaşıyorsun. O kişilere de bakıyoruz. Ve cehenneminde yaşıyorlar. Gören ve görünen o dersin. Gören de o, görünen de o dersin. Görmediğin halde söylersin. Bak yalan söylemiş oluyor gene. Gönül müftün hep ikaz eder. Yani sen yalan söyleyince zannetme ki kendin etkilenmiyorsun. Söylediğin gibi aynen sen de inanıyorsun. Hayır. Gönlündeki müftü inanmıyor ona. Sen yalan söylüyorsun diyor sana. İkaz ediyor ama sen ona da kulak vermiyorsun. İşte gönül müftün hepsini ikaz eder. Yalancısın der. Ondan sonra da azap çekersin. Hepimizin yaşadığı bir olaydır bu. Bizi bize anlatıyor. Seven ve sevilen o dersin. Aynı şeyler. Hem kendini ayrı tutarsın. Hem sevilen, hem seven, hem sevilen oysa e sen ayrısın, ben ayrıyım. Neden? Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz daneyi ya. Sendeki varlık da hakkın varlığı, bendeki hakkın, varlık da hakkın varlığı. Bütün bahçenin içerisindeki elma, portakal, vişne, kiraz, her türlü meyve suyla geçiniyor mu? Suyla hayat buluyor mu? Evet. Özel o. Ama isimleri değişik. Tamam. Portakalda portakal dirliğini gösteriyor. Elmada elma dirliğini gösteriyor. Aradaki fark bu. Elbette elmaya elma olarak o farktır aslında. Onun için her varlıktaki olan o yeşilliği gördüğünüz zaman hepsinin hayatının sahibinin Cenab-ı Hak olduğunu bilincinde olmamız gerekiyor. Bir. Hayat hepsinde bir var. Bütün canlılardaki hayat Cenab-ı Hakk'ın enerjisidir, hayatıdır. Ona ruh diyoruz işte biz. Ruh ne demek? Enerji ve hayat demek. Her varlıkta var. Ama nebatatta nebatatça görünüyor. Hayvanatta hayvanatça görünüyor. İnsan insanca görünüyor. Ama cemadatta da çekirdeğin etrafında elektronun dönmesiyle onda dahi bir cemadatı ruhun mevcudiyetini ne yapıyoruz? Görüyoruz ve biliyoruz. İşte onun için biz ayrı değiliz.
Seven ve sevilen dersin, hem kendini ayrı tutarsın, nefsine hep mağlup olmuşsun, cehennemini yaşıyorsun. Demek ki bizim cehennemimiz kendimizle ilgili. Zaten ayet-i kerimede diyor ki, ben hiçbir kulumu cehenneme sokmam. Kul kendi cehennemini kendi hazırlar diyor. Ama biz Kur'an-ı Kerim'in bütün ifadelerini kulak tıkamışız. Ondan sonra da ne yapamıyoruz? Bunu bu şekilde mütalaa edemiyoruz. Tenzih ve teşbih bilmezsin. Tenzih nedir? Benzetmemek demektir. Leyse kemislü şey. Allah Şuara suresinin on birinci ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah diyor ki leyse kemislü şey. O her an tecelli edendir. Fakat tecelli ettiği mazharlar o değildir. Zerreden küreye kadar zatını ilan etmiş. Fakat bunda tecelli etmiş diye bu Allah'ta diyemezsiniz. Bu da tecelli etmiş diye bu da Allah'ta diyemezsiniz. Her varlıkta tecelli eden odur. Fakat o değildir. İşte tenzih bunun benzetmeme yönüdür. Teşbih o vahdetin teker teker sıfatlardaki tecellileriyle görünendir. Tenzihi, teşbih, tenzih ve teşbih bilmezsin. Yani insanın ruhsal yönünün tenzih, bedensel yönünün sıfatlar aleminin ise teşbih olduğunu bilmezsin. Bir de tevhid ehliyim dersin. Sen bak aslında aslında senin tevhid. Senin bir ruhsal yönü var. Bir de yönü, e, bedensel yönü var. Yani sıfatlar yönü var. Şimdi ruhla beden ayrımı değil. İki derya ama karışmıyor birbirlerine. Maracel bahreyn yeltegiyan beynehuma berzehum la yapgıyan. Rahman suresine geçiyor. Şimdi bunların ikisi bir arada oldukları halde birbirlerine karışmıyorlar. Ten deryası ile can deryası birbirine karışmıyor. Bunların ikisi bir arada olduğu zaman ancaksın sen tevhid yapmış olursun. Senin işte bütün fiillerin o tevhidin farkıdır. Onun için tenzihi yaparsanız eksiksiniz. Teşbih yaparsanız eksiksiniz. Ama tenzihi teşbihle tevhid yaparsanız farkıyla onu uyguladığınız zaman siz seyitsiniz. Yani insanların efendisisiniz. Muhittin Arabi Hazretleri öyle diyor. Onun için kişi ben tenzihteyim. Ben ilimle her şeyi biliyorum. Gönlümde de ben Allah'a karşı bütün kemalata sahibim. Bazı melami kardeşlerimizde var bu. Ama namaz yok. Oruç yok. İcraat yok. Yaşantı yok. Fiilleriyle gösterir insan yaşantısını. E ben, ben mutluyum diyor. Senin içindeki mutlu. Sen değil. Aslında senin etrafındakiler de mutsuz, sen de mutsuzsun. Onların yuvasına bakın. Çoluğuyla çocuğuyla olan münasebetlere bakın, onlar da mutsuzdur. Demek ki Tenzih bir daldır, bir kanattır. Kuş tek kanatlı uçamaz. Öteki teşbihtir. Tek kanatlı o da uçamaz. Biz tenzihtekine zındık, tevhidde, ötekine de, teşbihtekine de müşrik diyoruz. Yani zahiri var, batını yoksa eksik. Batını var, zahiri var, zahiri yoksa gene eksik. Tek kanatlı kuş uçamaz. Cenab-ı Allah'ın bütün zerreden küreye kadar bütün varlıklarına bakın. Zatının sıfatından, sıfatından fiillerle açığa çıkmadığını göstereceğiniz bir tek varlık gösterebilir misiniz? Gösteremezsiniz. O zaman sen kendi kendini aldatmış olmuyor musun? Hem ben de hakkım diyorsun. Allah'a eksik, eksiklik isnat ediyorsun. Allah yalnız zattan ibaret değil. Fiilleriyle ayan beyan, bak, bütün zerreden küreye kadar kendisini ilan etmiş. Onun bütün sanatı, onun ressamlığı, onun mühendisliği görülüyor. Sende ise yok. Kendi kendini aldatmış olmuyor musun? İşte onun için tenzihi teşbihi bilmezsin. Bir de tevhid ehliyim dersin. Sen hala akıllanmış, akıllanmaz mısın? Onun için azap çekersin. Azaptadır onlar. Çünkü müşkülleri vardır. Kendilerine göre ikilikten kurtulamadıkları için azapları ikiliktedir zaten. Birlikte azap olmaz. İki elin sesi vardır. Ama bir elin sesi yoktur. Gel, varlığımızdan geçelim. Yani kendi varlığımızı muti kable enti mut sırrına erdirerek ölmezden evvel ölelim. Varlığımızdan geçelim. Bu varlıkların hepsi Cenab-ı Hakk'ın olsun. Halkı hakla tevhid edelim. Halk dediklerimiz bu varlıkları işlerindeki olan öz ruhsal yönüyle bir olduğunun idrakına varalım. Hakkın hakla, halkın hakla birliğini, tenzihin teşbihle tevhid yapılmasını uygulayalım demektir bu. Daim halkta hakkı görelim. Bu hak aynalarından görünen haktır diyelim. Çünkü sen hakkı hak aynasız göremezsin. Ne bu alemde ne de alem-i ahirette göremezsin. Mutlaka burada göreceksin. İşte onun için dedim ya, Cenab-ı Allah'ın zatı görünür, sıfatları bilinir. Zatında görünür, bilinmez Allah. Zat yönüyle akıllarımızın dışındadır. Zaten Resulullah Efendimiz diyor ki Allah'ın zatını düşünmeyiniz diyor.
Bunun için zat yönüyle görünür. Nereden görünür? Hakkın bu hak aynalarından görünür. Veya hakta hak olarak görünür. Şimdi halkın aynasından görme ile hakkın hakta görmesi arasında fark nedir? Bu bir irfaniyettir. Hak aynalarından, yani herkesin birer masarı var. O masarlardan gören Allah'tır. Benden gören haktır, duyan haktır, konuşan haktır. Bu hak aynasından hakkı görmektir. Hakta hakkı görmek ise kişi, kişi artık esması da onun olduğunu, vücudun da unsuriyetin de dahi onun teşri, teşri yönüyle cemadattan, nebadattan, nebadattan, hayvanat, hayvanattan, insanata kadar gelişinin yönlerinin tüm yönünü bildikten sonra artık onun unsuriyetinin de dahi yoktan var olmadığını, varın da yok olmayacağını bilir. O zaman zahirini bu batınının hepsinin ona ait olduğunu bilincine erdiyse sen buradan bu alemden ayrılsan da dahi cemadatta gene varsın. Cemadattan nebatata geçsen orada da varsın. Nebatattan hayvanata geçsen orada da varsın. Hayvanattan insana gelsen tekrar varsın. Bir teşbih yönüne devrediyorsun.
Belki bir eşya olacağız.
Asla yok. Var olmaz, var da yok olmaz. Vardan yok olmaz, yoktan var olmaz. Anlatabiliyor muyum? İşte onun için kişi bu idrak ile hakkı hakta görmeye başlar artık. Çünkü zahiriyle batınıyla haktır ayrılar. Ama dediğim gibi irfaniyet, bir kemalat deminde bunun, bu mertebeyi gören kişiler bunun zevkindedirler. Şimdi dikkat ederseniz ilimle söylüyoruz bunları. Ama bunları ilimle söyledik, biliyoruz. Bildiğimiz zaman e, benden duyan da o, benden gören de o. Benden seven de o diye veriyoruz. Hayır. Kendi kendinin azabını çekiyorsun. Müftü senin ikazını yapıyor ve azapta olduğunu söylüyor. Ama sen nasıl olsa dışarıdakiler benim azabımı görmüyor, bilmiyor diye kendi azabından kendini devam ettiriyorsun. Yapma. Biliyorsan biliyorum de, bilmiyorsan bilmiyorum de. Bir bilme demindedir insan, bir de görme demindedir. Görmüyorsan görüyorum deme canım. Sana maaş mı veriyorlar, makam mı veriyorlar? Görüyorum deyince. İşte insan kendi kendine yalancılığını yapıyor böylece. Onun için daim hakta hakkı görelim. Hiç gayriyet yoktur bilelim. Gayriyet yok. Hep onun tecellisi olduğunu bildiğiniz zaman hakta hak olma tecellisini gösterir. Ahmet gayriyetten geçelim. Kendime, nefsime söylüyorum ben bunu. Şuhud ile hakka erelim. Şuhudla yani kulağımızın duyduğu bu ilmi tahsil ettik.
Kalbimizin tasdiki.
Araştırmalarımızla veyahut da mürşidimizin sohbetlerini dinlemekle Artık bu varlık dediği herhangi bir varlık gösterdi. Bu varlık hakkın tecellisidir. Buradaki varlık onun değildir. Hakkındır dedi. Onu da gördük. Kalp hakikaten bunun irfaniyet ve kemalatını tasdik ettiği zaman işte o zaman o görmeye şuhud dendi. Ve diyor şuhud ile hakka erelim. Cemalini daim görelim. Çünkü artık her varlık cemalullah'tır. Hiçbir varlık yoktur ki Cenab-ı Allah'ın cemalullah'ını ishar etmesin. Ama bu canan ilinde olan bir olay. Yani şuhudu açılmayan bir kişinin cemalullah'ı görmesi varlığı mahluk, mahluku mahluk gözüyle görmek mahluktur. Mahluka mahluk gözüyle bakarsan o mahluktur. Sırrı yezdan gözüyle bakarsan o görülür. Sırrı yezdan gözüyle işte tevhid ilmidir. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki müminin ferasetinden sakınınız. Zira o Allah'ın nuruyla bakar. Peki mümin dediğimiz kişi kimdir? Cemalini daim görelim, daim azaptan kurtulalım. Bitmiş zaten şeyde. Mümin dediğiniz kimdir? Mümin dediğimizi Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de müminler şol kimselerdir ki. Ayet. Allah adı anıldığı zaman kalpleri titreyen ve ayetler okunduğu zaman imanları artanlardır. Bitmedi. Üçüncü ayette de diyor, bu ikinci ayet. Üçüncü ayette de diyor ki onlar namazlarını dosdoğru kılarlar. Bak, namazın dosdoğru kılması nedir? Bir kere kendimize sormamız lazım. Ve kendilerine verilen rızıktan artanını tasadduk ederler. İşte diyor bunlar gerçek müminlerdir. Dördüncü ayette diyor ki onların altlarından ırmaklar akan, cennet ırmakları akanlardır. Biliyorsun cennette dört tane ırmak var. Su ırmağı, süt ırmağı, şarap ırmağı, bal ırmağı. Dört tane ırmağa mazhar oluyor bu kişiler. Bunu tevhidde biz kardeşlerimiz hepsi görüyorlar. Su ırmağı nedir? Su ırmağı, su ilim ırmağıdır. Pozitif ilim. Süt ırmağı nedir? İlm-i ledün ırmağıdır. Sizde de ilm-i ledün vardır. Mürşid Kamil'in iki dudağın arasından kalemden bunlar ne yapıyor? Bizim gönül şey sayfalarımıza yazılıyor. Şarap ırmağı. Şarap demek kişinin aşkından mütevellit serhoş olması demektir. Hem efendi diyor ki bir kadeh efalde diyor içtim, sendelemeye başladım. Bir kadehte diyor sıfatla içtim. Ondan sonra diyor yıkıldım. Bir kadehte diyor zatta içtim, Rom oldum diyor, fena fillah oldum. Bak ne güzel şarap. <laughs> Güzel şarap olur ya. Sen meyhanedeki şarap deme. Bu müşrilerin sohbet mescitleri meyhanedir.
Bazı ilahiye yazmışlar. Meyhane, Allah Allah, bu tasavvuf erbapları meyhanede içtik, demlendik diyor, şunu diyor, bunu diyor. Niye böyle diyorlar diye algılayamayanlar bana bazı soru soruyorlar. Ben diyorum ki sizin bildiğiniz o ömür, omurilik soğanın uyuşmasından meydana gelen serhoşluktan bahsetmiyor o mübarek. Mürşid-i Kamil'in sohbethanesi, onun sohbetini izlemek orası meyhanedir diyor. Meyhane.
Mayalanma yeri.
Ya. Onun için millet tabii bunu kendi şeysiyle, terazisiyle tartıyor. Halbuki o söylenenin terazisiyle tartmış olsa çok güzel hikmetler var. Onun için işte kişi böylece ne yapıyor? Bu idraka vakıf olduğu zaman ancaksın ne, ne olduğunu biliyor. Onun için gelin diyor burada daim bundan, bu naksiyetlerden, bu cehennem azabından, bu ikiliklerden kurtulalım. Ve hakikaten biz de o gerçek müminlerden olursak Allah'ın nuruyla bakabiliriz. O gerçek nurda dediğim gibi Allah adı anıldığı zaman kalpleri titreyen, kalbin titremesi demek tüylerinizin tiken tiken olmasıdır. Kalbinizin hop hop hoplamasıdır. Gözyaşlarınızın akmasıdır aşkınızdan. Bu sizin dostunuzun buram buram kokusunu gönlünüzde hissetmenizdir. İşte Allah adı anıldığı zaman kalbin titremesi dediğimiz zaman acaba titremek bundan ibaret midir demeyin. Akıl terazisiyle tartarsanız bunu bulamazsınız. Ama hakikaten zevk terazisiyle tartarsanız, gönül terazisiyle tartarsanız o müftü onu çok güzel hassas terazisiyle tartar. Ondan sonra da ayetler okunduğu zaman imanları artanlardır. Bize efal ayetler okunuyor, imanımız arttığını soralım kendimize. Sıfat ayet okunuyor, kendimize imanımızın arttığını soralım. Zat ayet okunuyor, kendimize soralım. E zaten üç tane ayet var. Kur'an-ı Kerim'de başka ayet yok ki. Bütün altı bin altı yüz altmış altı ayet-i kerime ya efal ayetleri, ya sıfat ayetleri, zat ayet, başkası yok. İşte onun için imanımızın arttığını burada görürüz. Çünkü iman da üç bölümdür. Bir, taklidi iman. Ebenden, dedenden, amcandan, halandan, dayından duyduğum bir İslam idrakı. İkincisi, istidlali iman. Araştırıcılıkla hakikaten nedir? Allah birdir. Ya iki tane ise Allah neden birdir? Her yönüyle onu tetkik ettikten sonra he, zatından, sıfatına, sıfatından, esma olarak fiilleriyle zerreden küreye kadar bütün tecelliler ona aitmiş. Başka tecelli yok çünkü kainatta. Bu Adem'de de yok, alemde de yok. Ha, demek ki onun için bir deniyormuş. Deyip birliğin idrakı o kişide tecelli etsin.
Onun için işte böylece ne yaptı? Ayetler imanlarını artırdı. İkincisi şey, istidlali imandır. Üçüncüsü tahkiki iman. Tahkiki iman erdiği zaman artık bizzat şuhutları açılmış ve kendisinden kendisini gördüğü gibi alemde de görmeye başlar. Ali İmran suresinin on sekizinci ayet-i kerimesine baktığımız zaman şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketü ve ulul ilmi gaimen bil kıstı la ilahe illa huvel azizül hakim diyor. Bakın ayet-i kerimede Allah demek ki şehit, şahitlik yapıyor Allah. Şehidallah, Allah şahitlik yapıyor. Şehidallahu ennehu la ilahe illallah. Demek ki Allah bütün varlıklardan, bu varlıkların hiçbir kendine has varlıkları yok. O varlıklar la ilahe illallah. İlla Allah'ın diyor. Yani benim şahitliğimi yapıyor oradan. Kimden yapıyor? İlimde rahatsız olanlardan yapıyor. Şehidallahu ennehu la ilahe illa ve la ilahe illa huve vel melâiketü. Meleklerde ve vel melâiketi ve ulul ilmi. İlimde rahatsız olanlardan bak yapıyormuş. Benim gibi cahil, senin gibi cahillerden yapmıyor. Biraz tefekkür ettiğimiz zaman bunlar da görülüyor. Onun için demek ki tahkiki imanda artık tereddüt kalmıyor. Gördüğü, Ahmet'i görüyorsa Ahmet'ten, Mehmet'i görüyorsa Mehmet'ten nasıl bir istada sahip, nasıl bir meşrepte ayan beyan oradaki tecellisiyle onun ayan beyan görüyor, şuhudu da var. Artık onun art bir e, acabaya girmesi mümkün değil. Zanla falan işi kalmaz onun. Çünkü zan ikidir. Biri süzan, biri hüsnü zan. Süzan kötü zandır. Hüsnü zan iyi zandır. Ama Tahrim suresinde geçen bu ayet-i kerimede diyor ki hüsnü zan da olsa, süzan da olsa bunların hakikatin yanında itibar edilmez diyor. Hakikat yanında hiçbir hükmü yoktur diyor. Kendisi hem ikiye bölüyor hem de bunun geçersiz olduğunu Cenab-ı Hak bize ayet-i kerimesinde söylemiş.
Zan zan.
Onun için yani zanla hiçbir zaman girmezsiniz. İşte böylece taklidi imandan şey, istiklal imana, istiklal imandan tahkiki imana geçmek suretiyle gerçek müminliğinizin seviyesini de tespit etmiş olursunuz. Madem bizler bu aleme kendimizin insan asliyemizi öğrenmeye geldik. İnsanı asliyemizi öğrenebilmek için de Mürşid-i Kamilimizi bize Cenab-ı Allah tanıtmış. O bize ne diyor? Gelin benim çiftliğimde, bahçemde çalışın demiyor. Allah'ın emirlerinin dışında bir şey bildiriyor mu bize? Hayır. O zaman biz niye imtina ediyoruz? Niye acaba mürşidimizin verdiği dersi ve rabıtayı kullanacağımız yerde Ahmet'in kitabıyla Mehmet'in sözleriyle zamanımızı dünya debdebeleriyle harcıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki ben otuz sene geçti benden. Benim üzerimden otuz sene geçti. İnanın benim hicabım açılmadı. Canım sen kendine verilen görevi yapmadın ki. Yapıyorum canım, aklıma geldikçe Allah diyor. E ben diyor aklıma geldikçe diyor rabıtamda kullanıyorum zaten diyor. Hayır. Rabıta bir yaşam biçimidir. Düşünmedir. Senin düşüncen o değil. Ondan sonra da kardeşlerimiz kendi kendisini şikayet edeceği yerde Allah'a Ahmet'e Mehmet'e şikayet ediyor. Yani açılacak tarafımız buralar işte. Onun için ey kardeşler, hakikaten Allah'a gönül veriyorsak, kendimizin huzurunu, mutluluğumuzu sağlamak istiyorsak verilen talimatları uygulayıverelim. Ne var bunda? Bak kanunlar, şunlar haramdır, bunlar helaldir diye bunları yaptığın zaman trafikte bile hızını geçtiğin zaman ceza yazıyor trafik. yüz elli yaptın, yüz altmış yaptın, yok arkadaş yüz yirmiden fazla yapamazsın diyor. Hemen yapıştırıyor. Onu ayır diyemiyorsun bak. Cezayı şıkır şıkır ödüyorsun. Ama Allah'ın cezasına geldiği zaman da ya ben otuz sene oldum daha benim hicabım açılmadı diyorsun. Oluyor mu? Cenab-ı Allah inşallah bizlere gayret versin, izan versin, düşünce versin. Hak hakikatin, hakikaten ipine iyice sarılalım da bir an evvel kendi insan aslimizi bulalım. Bu alemde ama olan alem ahirette de amadır. İsra suresinin yetmiş ikinci ayet-i kerimesinde öyle diyor. Dünyada ama olan ahirette de amadır diyor. Onun için gelin kardeşler, bu amalıktan kurtulalım. Kurtulamadık. Ya Cenab-ı Allah mürşit mazharından bize görev verdiği